Türkiye'de kamp yapmak harika bir deneyim. Ama doğada özgür olmanın da bazı kuralları var. Bu yüzden üç yerde kamp yapabilirsin. Bunlar, resmi kamp alanları, milli parklar ve serbest kamp bölgeleri. Kamp yapmaya yeni başlıyorsan resmi kamp alanları en güvenli seçenek. Çünkü duş, elektrik ve güvenlik sunar. Milli parklarda kamp yapmak genelde serbesttir ama bazı bölgelerde izin gerekir ve ateş sınırlıdır. Serbest kamp alanlarında ise özel mülkler, tarım arazileri ve yasaklı bölgelerden uzak durmalısın. Şüphedeysen yerel halktan ya da jandarmadan bilgi almak iyi olur. Bir diğer önemli konu ise konum seçimi. Dere yatağı, uçurum kenarı ve rüzgarlı bölgelerden kaçın. Telefon çekmeyebilir, bu yüzden powerbank ve offline harita şart. Yiyeceklerini kapalı tut. Çünkü yaban hayvanları kokuyu hisseder. Ateşi kontrollü yak, tamamen söndür ve çöplerini topla. Doğaya iz bırakmadan dönmek gerçek kamp kültürüdür. Hazırsan, doğa seni bekliyor. Güvenli ve keyifli kamplar.